Herkese selamlar dostlarım. Öncelikle Veliaht'ın 9. bölümünde neler olacak? Gelin yaşanacakları size hikaye tadında anlatayım. Çünkü bu bölüm tam anlamıyla çılgınlık. Güneş doğuyor esenlere ama bu sabah diğerlerinden çok farklı. Çünkü bugün her şey değişecek. Yahya sabahın erken saatlerinde uyanıyor. Elinde kahve fincanı pencereden otogarı izliyor. Gözlerinde sert, kararlı bir bakış var. Bugün, diyor kendi kendine, bugün baba, senin intikamını alacağım. Aynı dakikalarda Cennet de uyanık ama aslında hiç uyumamış. Bütün gece ablasının izini sürmüş. Elinde Gül'ün el yazısıyla yazdığı küçücük bir adres kağıdı. "Buldum," diye fısıldıyor. Gözlerinden yaşlar süzülürken "Sonunda seni buldum abla." Öte yandan Zülfikar'ın konağında gerginlik dorukta. Kudret Hanım kahvaltıya bile inmemiş. Odasında kilitli. Vezirin gönderdiği mektubu okuyor. Mektup kısa ama sarsıcı. "Sizin hak ettiğiniz hayat bu değil." Kudret Hanım mektubu yırtıyor. Fakat yüzünde hafif bir gülümseme beliriyor. Ama bekleyin, asıl şok Timur cephesinde. Timur o sabah erkenden evden çıkmış. Derya'ya işim var demiş ama gittiği yer bambaşka. Şehrin kenarında küçük bir kafe, orada biri onu bekliyor. Kim mi? Büşra. "Geç kaldın," diyor Büşra. Timur tam karşısına oturuyor. Gergin. "Söyleyeceğini söyle ve git." Büşra ise gülümsüyor. Yahya her şeyi öğrenmek üzere. "Sen de biliyorsun değil mi? O gece sen de oradaydın." Timur'un yüzü bir anda bembeyaz oluyor. "Sus," diyor. "O konuyu kapattık." Büşra başını sallıyor. "Kapattık ama Yahya açacak ve açtığında sen de biteceksin." Timur o an karar vermek zorunda. Ya Yahya'yı durduracak ya da her şeyi itiraf edecek. Peki hangisi? Cennet ise o adrese doğru ilerlerken ne bulacağını bilmiyor. Ama gerçek onu paramparça edecek. Sabah erkenden evden sessizce çıkıyor. Kimseye bir şey söylemeden adresi takip ediyor. Şehrin dışında küçük bir kasaba, deniz kenarında mütevazı bir ev. Cennet titreyen kalbiyle kapıyı çalıyor. Bir, iki, üç. Kapı açılmıyor. "Lütfen," diyor kısık bir sesle. "Ne olur evde ol abla." Tam arkasını dönüp gidecekken kapı açılıyor. Karşısında yaşlı ve nazik bir kadın. "Kimi arıyorsun evladım?" Cennet'in sesi titriyor. "Gül. Ablam burada olmalı." Kadının yüzü bir anda değişiyor. "İçeri gel," diyor. "Sana anlatmam gereken şeyler var." Cennet içeri giriyor. Duvarda fotoğraflar, birinde Gül, yanında küçük bir çocuk. "Bu yeğenim mi?" diye soruyor şaşkınlıkla. Kadın başını sallıyor. "Evet, Gül burada değil artık ama sana bir şey bıraktı." Kadın bir zarf uzatıyor. Üzerinde "Cennetim" yazıyor. Gül'ün el yazısıyla. Bu sırada otogarda Yahya ve Zülfikar karşı karşıya geliyor. Öğleden sonra merkez ofiste büyük toplantı var. Seçim için son hazırlıklar. Herkes orada. Zülfikar, Yahya, Davut, Vezir, Hüseyin Hoca. Toplantı başlıyor. Zülfikar konuşuyor. "Yarın seçim günü.
Esenler'in geleceği belirleniyor. Ama Yahya ayağa kalkıyor. Geleceğimizden önce geçmişimizle yüzleşmemiz lazım. Herkes ona dönüyor. O ne demek? Yahya derin bir nefes alıyor ve tok bir sesle soruyor. Muharrem Kaptan'ı kim öldürdü? Zülfikar donup kalıyor. Bu konu kapandı yıllar önce. Hayır, diyor Yahya. Kapanmadı. Recep ayağa fırlıyor. Yahya, şimdi sırası değil. Tam zamanı, diye bağırıyor Yahya ve cebinden bir USB çıkarıyor. Bu USB'de her şey var. Babamın nasıl öldürüldüğü, kim tarafından öldürüldüğü, neden öldürüldüğü. Zülfikar'ın yüzü kül gibi oluyor. Vezir gergin. Davut şok içinde. İzlemek ister misiniz? Diyor Yahya. Yoksa biri itiraf mı edecek? Bu sırada Derya Timur'u arıyor ama telefonu kapalı. Evde sinirle dolaşıyor. Neredesin Timur? Tam o anda Kudret Hanım içeri giriyor. Biliyor musun? Diyor yavaşça. Hayat bazen hazır olmadığımız gerçekleri gösterir. Derya şaşkın. Ne demek istiyorsun? Kızım, o senin sandığın kişi değil. Derya'nın yüzü donuyor. Tam o anda telefonu çalıyor. Zafer abla, hemen otogara gel. Yahya çıldırdı. Timur ise o sırada çok tehlikeli bir yerde sahille buluşuyor. Issız bir alan. Planımız tutuyordu, diyor Timur. Tutmuyor, diye bağırıyor Sahil. Yahya USB'yi buldu, video elinde, herkese gösterecek. Timur yere çöküyor. Bittim. Derya beni öldürür. Derya'dan önce Yahya öldürür. Sahil soğuk bir sesle. Bir çözüm var. Nedir? Yahya'yı sustur. Videoyu yok et ya da her şeyi itiraf et. Bu sırada Cennet Gül'ün mektubunu açıyor. Elleri titriyor. Gül'ün el yazısı. Sevgili kardeşim Cennet, bunu okuyorsan beni buldun demektir. Bilmek istiyorsun değil mi? O gece ne olduğunu, neden kaçtığımı. Cennet titreyerek okumaya devam ediyor. Baba öldürüldüğü gece ben de oradaydım. Depoda saklanıyordum. Babam tartışıyordu. Zülfikar Karslı ve yanında biri daha vardı. Cennet, o adam Timur'du. Cennet'in nefesi kesiliyor, elleri buz gibi. Timur o zaman başka bir isim kullanıyordu. Babamı öldürmeye geldiler. Her şeyi gördüm ama kaçtım çünkü beni de öldürürlerdi. Yıllarca saklandım. Bir oğlum oldu. Murat senin yeğenin. Timur geri döndüğünde çok korktum. Eğer beni tanırsa o...